Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Seyit Ekber Tanrı'da. Genç yaşta yatırım yapmanın gerçek anlamı üzerine konuşmak istiyorum. Şöyle bir düşün. Hayatın tam hızıyla akıyor. Yaşın genç, enerjin yüksek. Sanki zaman bitmeyecek gibi duruyor ama eninde sonunda bitecek. Para kazanmak, gezmek, eğlenmek, hedef kurmak <clears throat> hepsi birbirine karışmış. Ama işin görünmeyen bir tarafı var. Bu yaşlarda, yani genç yaşlarda attığın küçük adımlar gelecekte senin kim olacağını belirleyecek. Genç yaşta yatırım yapmak deyince çoğu insan hemen para biriktirmekten bahsediyor. Oysa işin özü sadece para biriktirmek değil. Gerçek yatırım hem cebine hem karakterine hem de geleceğine yaptığın yatırımdır. Çünkü gençken kazandığın alışkanlıklar, karar verme biçimin, risk alma şeklin ve öz disiplinin ileride seni sıradan bir yaşamdan sıyıracak, başkalarından farklı şeyler yapmaya sağlayacak. Bak, herkes zengin olmayı ister ama çok insan zengin düşünmeyi öğrenir. Bak, zengin düşünmeyi öğrenir diyorum. Genç yaşta yatırım yapmak işte düşünce yapısını erkenden oturtmaktır. Her kazandığın parayı hemen harcamak yerine bir kısmını gelecekteki sen için ayırmak veyahut da bu kendini geliştirmek için kendine yatırım yapmak, özgürlüğüne yatırım yapmış olman gerekiyor. Zenginlik sadece banka hesabıyla büyüyen rakamlardan ibaret değildir. Bak, kesinlikle bu değil. Karar verebilme gücün, sabırla bekleyebilme, disiplini ve fırsatlı değerlendirme bilme refleksidir. Ve bu refleks yaş ilerledikçe değil, gençkene başlarsan gelişmeye başlar. Yani mesele şu: yatırım yapmak bugünün keyfinden, hazlarından, eğlencesinden biraz vazgeçip yarının özgürlüğünü satın almaktır. Ama bunun en güzel tarafı da bu özgürlüğün sadece maddi değildir. Zihinsel bir zenginlik olmasıdır. Çünkü gençken yatırım yapan birisi sadece para kazanmayı düşünmez, beklemeyi ve büyümeyi öğrenir. Senin yaşın şu anda tam da farkındalığını, e, farkındalık tohumunu atman gereken en doğru zamandır genç kardeşim. Çünkü zaman senin için en büyük sermayen. Ama bu zaman sermayen zamanla bitiyor, tükeniyor. Ve sen o zamanı nasıl kullandığını, ileride seni hatta özgür biri mi, yoksa köle biri mi, yoksa başkalarının yönlendirdiği mi biri haline getirecek olan tohumlarını bugünden, şimdiden atabiliyor olman lazım. Bak, şimdiden. Yoksa inan ki gelecekte atacağın tohumlar, hatta benim gibi genç yaşta bunları bulup keşfettiğin zaman daha çok efor sarf etmen ve daha çok fedakarlık yapman gerekecek. Onun için gençken yapacağın bu adımları atmanı şimdiden öneriyorum ve şiddetle tavsiye ediyorum.
Genç yaşta yatırım yapmanın gerçek anlamı ise şöyle düşünmen gerekiyor. Hayatın tam hızında, enerjin var, gençsin, içindeki kan deli akıyor. Zamanın çok var, sanki hiç bitmeyecek gibi. Para kazanmak, gezmek, eğlenmek, hedef kurmak hepsi birbirine karıştı. Ama işin görünmeyen bir tarafı ise bu yaşlarda attığın küçük adımların seni gelecekte kim olacağını belirliyor dedik ya. İşte budur. Genç yaşta yatırım yapmak deyince insan hemen aklına para biriktirmekten, para biriktirmek geliyor. Ama böyle olmadığını zaman içinde anlayacaksın. Zamanla oynayabilmek ya da hükmedebilmek en büyük avantajın olacak. Zaman farkında olmadan elimizden akan, kayıp giden en değerli şey. Para kaybedebilirsin ama yeniden kazanma ihtimalin var. Ama zamanı kaybettiğinde o zaman hiçbir zaman gelmeyecek. Zaman en büyük zımparadır. Genç yaşta yatırım yapmanın görünmeyen gücünü tohumlarını atacağın tam zamanıdır. Zamanın kendi tarafına çekmen lazım. Çoğu insan para kazandığında hemen harcar. Çok kısa vadeli de mutluluklar, küçük hazlarla karşılık uzun vadeli rahatlamadan ve özgürlüklerini feda ederler. Ama yatırım yapmayı erken yaşta öğrenen biri zamanı bir müttefik haline getirir. Çünkü o kişi bilir ki küçük adımlar bile uzun yıllara yayıldığında büyük farklar yaratacağını bilir. Gençken yatırım yapmanın sihri şurada güzel insan. Hata yapacak zamanın var ve onlardan deneme çıkartırsın. Denersin, yanılırsın, düşersin, kalkarsın, yeniden başlama fırsatın var. Her yanlış hamle sana yeni bir şey öğretir. Bu kimsenin kitaplardan öğretemeyeceği bir tecrübe kazandırır. Genç yaşta yatırım yapmak ve kaybetmek. Zamanın bu kadar güçlü olmasının nedeni sadece birikimin değil, deneyim biriktirip tecrübe dağları oluşturmasıdır. Yatırım yapmaya karar veren erken yaşta başlayan gençler sadece parayı değil, sabrı, planlamayı, vizyonu, öngörüyü kazanır. Çünkü yatırım sadece anlık düşüncelerden ortaya çıkar. Geleceği, geleceği öngörme sezisi ancak bu yaşlarda başlar. Zihnini hemen şeyden kurtar, bitmişlik, tükenmişlikten kurtar. Gençken yatırım yapan biri zamanını yönetmeyi öğrenir. Çünkü yatırım aslında bir zaman meselesidir. Ne zaman alacağını, ne zaman bekleyeceğini, ne zaman bırakacağını, ne zaman durman gerekeceğini zaman içinde öğrenirsin. Bu farkındalık ileride iş ilişkilerinde, hatta hayatının her halin, haya bölümünde seni güçlü kılar. Zaman sana yardımcı olur ve seni geride bırakanları bırakmanı sağlar. Genç yaşta yatırım yapan kişi bu gücü fark eder ve zamanı kendi lehinde bir müttefiki haline getirir.
Çünkü geçen her gün ona hizmet eden bir araç haline getirmeye çalışır. Dediğim gibi zamanını iyi kullanabilmeyi öğrenmen için genç yaşta bunlara yatırım yapman, deneyimlemen, öğrenmen gerekiyor. Onun için zamanı bir müttefik olarak gör. Bir daha eline geçmeyecek bir para miktarı olarak gör. Bugün sana verilen yirmi dört saat yirmi dört altın olarak gör ve bir daha bunu elde edemeyeceğini düşünerek buna göre yatırımını yapmayı öğren. Karakter ve görülmüş, karakter ve sorumluluk gelişmesi konusunda genç yaşta yatırım yapanlar onun görünmez gücünü, avantajlarını hissederler. Karakterinin ve sorumluluklarının bilinci zaman içerisinde oturur ve yerleşir. Para sadece bir araçtır ama onu nasıl yönettiğin, kim olduğunu ortaya çıkartır. Düşünsene, kendi paranı yönetiyorsun. Küçük birikimlerini, hangi yatırım aracına, ne zaman koyacağını, ne zaman çekeceğini planlıyorsun. Bu süreç seni sadece finansal açıdan değil, kişilik olarak da olgunlaştırır. Çünkü bu bir artık zihinsel hayat yaşama tarzıdır. Senin sabrın, disiplinin, karar vermen, yetilerin her şeyi test eder. Bunu sadece yatırım olarak hatta para kazanmak olarak görme. Hayatının her alanına bu sirayet eder ve seni pozitif yönde ilerletir. Bir hata yaptığında yalnızca finansal kayıp yaşamazsın. Aynı zamanda öğrenirsin. Hesap vermeyi, risk almayı, risklerden nasıl büyüyeceğini bulmayı, büyüyeceğini görmeye başlarsın. Bu da seni gelecekte daha güçlü ve bilinçli bir birey haline getirir. Genç yaşta bu deneyimi yaşamak, ileride iş hayatında, ilişkilerinde veyahut da kendi projelerinde seni öne geçirir ve daha dikkatli, daha tecrübeli olduğun için hata yapma payını minimize eder. Risklerini ortadan kaldırmaz ama minimize eder. Yatırımların çoğunu disiplinle yapmaya başlarsın. Çünkü bunu zaman içerisinde bir alışkanlık, bir karakter, bir kas hafızası haline getirirsin. Ve bunlar zaman içerisinde tamamı karakterine işler. İşte bu yüzden bazı insanlar parayı erken yaşta kazanıp <clears throat> uzun süre tutarlar. Bu disiplini kazanamayanlar ise zaman içerisinde kaybede kaybede zamanı da kalmadığı için artık yapacağı bir şey yoktur. Yatırım seni geleceğe karşı sorumluluk halinde tutar. Bugün attığın adımların yarın eninde sonunda olumlu ya da olumsuz çıkacağının bilincine varmanı sağlar. Yalnızca bu parayla ilgili dediği gibi bak, para bir sonuçtur, bir araçtır. Hayatının her alanında seni pozitif yönde ilerletir. Kendi kararlarının sonuçlarını görebilmen adına, özgüveninin artması adına, güvenli ortamlarda yaşama adına, özgürlük anlamında. Genç yaşta yatırım yapmak bir bakıma hayatın kısa sınavlarına önceden hazırlık yapmak, quiz yapmak gibidir. Küçük kazalar, küçük hatalar, küçük başarısızlıklarla daha büyük hataları, başarısızlıkları ve telafisi olmayacak geri dönüşlere girmene sebebiyet vermez. Seni dediğim gibi sadece parasal anlamda değil, yatırım yapmak, risk almak, bunları öğrenmek, denemek, e, düşmek, kalkmak senin hayatında pozitif yönde ve daha büyük şeyleri başarman için bir öğretmen, öğretici bir güç olur. Zaman içerisinde erken yaşta yaptığım yatırımlarla, hatta yatırım fırsatlarını değerlendirmeye başladığında en büyük avantajı elde etmeye başlarsın. Fırsatları erkenden görebilme ve değerlendirebilme yeteneği yaşarsın. Çoğu insan hayatında karşısına çıkan fırsatları fark etmeden geçer. Yanında aradığı, belki hayatının anlamını bulmaya çalıştığı fırsatlar geçer ama bunu göremediği için, bu deneyimleri kazanamadığı, bu tecrübeleri yaşamadığı için, bunları algılayacak filtreleri de gelişmediği için yanından uçup gider. Fırsatları genellikle hazır bekleyenleri değil, onları arayan ve erken davrananlara gelir ve onu ödüllendirir. Genç yaşta yatırım yapan girişimciler sadece parayı değil, fırsatları da görmeyi ve bunları yönetmeyi öğrenir. Küçük bir yatırım, belki bir projeye erken dahil olmak ya da bir girişime ilk adım atmak. Bunlar zamanla büyük kazançlara dönüşür. Hani hep bir şöyle, ulan bu fırsatı kaçırdık, milyon dolarlık işte. Keşke şurada şu arsayı alsaydık ya da şu ev zamanında alsaydık deyip nice örneklerle çoğaltabileceğimiz fırsatlar insanın önünden kaçıp gitmiştir. Neden? Çünkü genç yaşta bunları yapmadığı, araştırmadığı, kendini geliştirmediği için. Bir fırsatı görmediğinde artık iş işten geçmiştir. Bunu yapabilmesi için kendini küçükten, yani gençken bunlara hazır hale getirmesi için sürekli yatırım yapması, bunlardan yeni deneyimler çıkartması gerekir. Zamanında doğru adımlar atan, doğru ilişkiler kuran, doğru bilgiyi değerlendiren kişiler gün sonunda olgunluk yaşlarına geldiğinde artık önlerinde muazzam fırsatlar, imkanlar ve büyüme potansiyelleri olduğunu görür. Böylece ilerleyen yıllarda hem maddi kazançlarını hem manevi kazançlarını elde etmiş, hayata karşı bir sıfır değil on sıfır önde başlarlar. Kısaca erken yaşlarda başlamak sadece bugün kazanımları değil, gelecekteki potansiyeli güven acı altına almaktır. Fırsatları erkenden yakalamaktır. Seni sıradanlıktan ayıran şey budur. Hayatını kendin planladığın şekilde, e, inşa etmeni sağlayan adımlardır. Daha önceden yapmış olduğun, almış olduğun, yaşamış olduğun tüm deneyimler ve kararlar geçmişteki senin şu anki sonuçlarıdır. Şu anda alacağın, özellikle erken yaşlarda alacağın yatırım ve girişim adımlarıyla gelecekteki seni inşa edeceksin. Beni şu zamana kadar sabırla dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Selametle.